Selamünaleyküm, günaydınlar, yeni güne bismillah. Hani böyle video atıyorlar ya, Ankara'dan Kara Şehmus'un kuşlarını aldık. Ön ismi, lakabı Kara olan. Ankara'dan Kara Abdurrezzak abinin kuşlarını aldık. <laughs> Ben harbiden öyle yaptım. Kocaeli'nden Ankaralı Tahir abinin kuşlarını aldım. İhtiyarı kandırdım. Kuşlarını getirdim. İsteyenler buradan kuşları sahiplenebilirler. Şimdiki kuşları göstereceğim. Adam gerçekten karaydı yani. <laughs> Doğru söylüyorlarmış. <laughs> Tahir abi saygılar. Bakın hepsinin kanatlarını bantladım şu anda. O yavruşumuz da orada güneşleniyor. İsteyen olursa bunlardan dilediği kadar alabilir abi. Dilediği kadar alabilir. Kalanları da biz burada uçururuz, kovalarız. Kuşlarımız burada. Hepsinin kanatlarını bantladım, alıştırıyorum şu anda. Bugün burada ilk günü, ilk günleri. Tabii uçurtulmadıkları için derdimizi anlatamayız. Buradan istediğiniz kadar kuş alabilirsiniz abiler. Dediğim gibi kuşlar güzel, soylu kuşlar. Bu işi seven, bu işi bilen adamın kümesinden geldi. Bu işin sevdalısı, bu işin meraklısı adamın kümesinden geldi. Bize bunları yem parasına verdi. Bize iyilik yaptı, güzellik yaptı. Sağ olsun bu gibi insanların sayesinde biz de ekmek yiyoruz. İşte cebimize 3-5 kuruş çorba parası giriyor. Dolayısıyla kaçırmayın derim yani. Ben kolay kolay kuş met etmem. Biliyorsam söylerim, bilmiyorsam konuşmam. Ama adam harbiden karaydı, harbiden Ankaralıydı. Alın size, alın size güzel kümesten güzel kuşlar. Beğendiğinizi gelin alın abiler. Veya deyin ki Birol bu gruptan bana 2 tane 3 tane gönder. Kutuya koyayım, kutuya atayım, göndereyim abiler. Kalanını da ben burada kovalarım. Ben burada uçururum, sıkıntı yok. 13 tane var burada. Abartmayacağım. Abartılı bir rakam söylemeyeceğim. Bunlar tane başı bu gençler tane başı 500 lira olsun ya. Ne bileyim. Aynen bu grup tane başı 500 lira olsun abiler. İçinde güzel kuşlar var. Hepsi güzel. Güzel kuşlar var demeyeyim. Kuş ayırırız. Ayırmış oluruz. Yalan konuşuruz. Yanlış konuşuruz. Yalan değil. Yanlış konuşuruz. Hepsi güzel abiler kuşların. Alın.
Gönül rahatlığıyla besleyin. Kuşlarımız güzel. Kaçırmayın. Hem Ankaralı hem kara. Yavruş yavruş kuşlar, genç kuşlar. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kuşlar Kocaeli'nden geldi.